Yeniden herkese merhabalar. Ben Cerenay Sorhan Oral, yaratıcı drama eğitmeniyim. Bugün sizlerle koli kafa oyununu oynayacağız. Koli kafa oyunumuz için gerekli malzemeleri sayacağım. O zaman hadi başlayalım. Evet, koli kafa oyunum için gerekli malzemeler bir koli parçasından kestiğimiz e, bu şekilde şekiller olabilir. Siz kafanızın nasıl bir şekilde olmasını istiyorsanız üçgen olabilir, kare, dikdörtgen, beşgen, yuvarlak, nasıl şekil istiyorsanız o şekilde bir taban resmi çizeceğiz kafamızı yapmak için. Ardından da küçük bir parçadan işte göz, kulak, saç ya da başka aksesuarlar gibi e, şekiller kesmek için bir de küçük kartona ihtiyacımız var. Kolileri marketlerden, kullanılmayan kolilerden isteyebilirsiniz. Ama artan kolileri ne yapıyoruz? Çöpe atmıyoruz. Geri dönüşüm kutularına atarak doğaya tekrar kazandırmaya dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? Evet. Kolilerimizi aldıktan sonra guaj boya, sulu boya, parmak boyası gibi boyalara ihtiyacımız var. İstediğiniz renklerde oluşturabilirsiniz. Eğer çok fazla renginiz yoksa üç ana rengimiz var biliyorsunuz. Bu üç ana rengi karıştırarak farklı renklerde elde edebilirsiniz. Fırçalarıma ihtiyacım var. Bir kaleme ihtiyacım var şekilleri çizmek için. Bir de makasa ihtiyacım var. Bu kadar basit malzemelerle harika bir oyun oynayacağız. O zaman malzemeleri toplayın gelin. Evet, koli kafa oyunum için ben bu şekilde bir e, taban çizdim. Benim kafamın e, tabanı bu olacak. Bunun üzerine şimdi işte göz, saç olabilir, kulak olabilir, burun olabilir. Bununla ilgili bazı küçük şekiller çizeceğim. Buradaki koli kafa oyunumuzdaki amaç gerçek bir kafa yaratmak değil elbette ki. Rengarenk, e, hayal gücümüzü kullanarak bir kafa yaratacağız. E, mesela ben gözlerini balık gözü gibi istiyorum. Bu şekilde göz çizeceğim. Hatta birbirinden farklı gözleri olsun istiyorum. Şöyle bir burun çizeceğim. Şöyle yarım ay şeklinde kulaklar çizeceğim. Bir de dudak çizeceğim. Evet, bir de saç çizeceğim.
Evet, şimdi çizdiğim bu şekilleri keseceğim. Kolileri keserken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü koli sert bir e, malzeme. O yüzden kesimi çok kolay olmayacaktır. E, eğer makas kullanma kabiliyetinize güvenmiyorsanız evdeki bir büyüğünüzden yardım isteyebilirsiniz. Evet, kesimim bitti. Şimdi bir yapıştırıcı yardımıyla bunları gerekli gördüğüm yerlere yapıştırmaya başlayacağım. Evet, yapıştırıcımla istediğim yerlere istediğim şekilde yapıştıracağım. Dediğim gibi bu koli kafanın e, çok güzel ya da gerçeğe yakın olması değil, komik, eğlenceli olması önemli. E, amacımız bu. O yüzden illa simetrik bir şekilde olması gerekmiyor yaptığınız koli kafanın. E, simetrik olmayan, asimetrik bir şekilde, komik bir şekilde istediğiniz gibi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi koli kafam taslağı oluştu. Şimdi bunu istediğiniz gibi özgürce renklendirin, süsleyin, boyayın. Bakalım ben nasıl boyayacağım. Benim koli kafamın ben mor saçları olsun istiyorum. Dediğim gibi burada en önemli olan şey hayal gücünüzle renklerin o büyülü dünyasında yolculuk yapmanız. Evet, kulakları da sarı olsun. Ve kıpkırmızı dudaklar olsun.
Evet. Şimdi detaylara geçeceğim. Şöyle kapak taslak bir şekilde oluştu. Burnunu boyamadım bir tek. Onu da boyayacağım. Daha sonra detaylara geçeceğim. Detaylarla da süslemeler yapacağım. Siz sadece süslemeler yaparken boyaları kullanmayabilirsiniz. Onun dışında boncuk, işte evdeki bazı malzemeler vesaire hayal gücünüzü kullanarak e, istediğiniz aksesuarları yapabilirsiniz. İsterseniz toka, isterseniz işte küpe vesaire. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Dediğim gibi özgürsünüz. Ben boyalarımı kullanarak devam etmek istiyorum. Evet. Benim koli kafam bitti. Şöyle de göstereyim. Benim koli kafam bu şekilde oldu. Bakalım sizin koli kafalarınız nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. İsterseniz koli kafalarınızı bu şekilde bir yere asabilir. İsterseniz de bunlarla maskeler oluşturarak çeşitli oyunlara ev sahipliği edebilirsiniz. Oyun fikirlerinizi ve koli kafalarınızın resimlerini çok merak ediyorum. Bana göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.